Canım öğrencim, 36 günde Türkçe bitirme kampının geldik 32. gününe. Bugün anlatım bozukluğu ile ilgili sorular çözeceğiz. Soru çözmek önemli umarım. Sen öncelikle sayfa 134'teki şu 5 tane soruyu çözdün. Bak ısınacağız ve devamında soru bankamdan sayfa 117 açıyoruz. Test 2 var, orada da 12 soru var. Yani toplamda 17 soruyla biz anlatım bozukluğunu halledeceğiz, pekiştireceğiz. Dün görmüştük ama bugün pekiştirme zamanı, ama senin ödevin de. Umarım soruları çözdün ve eksiksiz bir şekilde şu anda hazır bir şekilde beni bekliyorsun. Öyleyse vakit kaybetmeyelim. Bu videoyu beğendiysen, kanalıma abone olduysan ilk soru gelsin bakalım. Diyor ki bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Evvela şiirin bir insan eseri olduğunu öncelikle unutmamalı, eleştirilerimizi buna göre yapmalıyız. Ya düşünsenize, evvela ve öncelikle. Ya zaten evvela öncelikle demek. Yani şöyle olabilirdi. Evvela şiirin bir insan eseri olduğunu unutmamalı. Bu doğru olurdu. Ya da şiirin bir insan eseri olduğunu öncelikle unutmamalı dememiz doğru olacak. Yani ikisi birbirini karşılıyor. Bir tanesinden bir tanesini kullanacağım. Neden ikisini aynı anda kullanayım? Yani çünkü ikisi aynı anlamı veriyor. Yani niye kullanayım? Ne mantık var? Gereksizlik, değil mi? Dolayısıyla gereksiz sözcük kullanılmıştır. Sebebi bu. Doğru cevap A seçeneği. Şimdi gelsin ikinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğunun nedeni çelişen sözcük kullanımıdır diyor. Yani sözcükler çelişecektir. Bakalım. Çile çekmeyen kişi hiçbir zaman değerli düşüncelere ve mevkilere ulaşamaz. Burada çelişen bir ifade var mı? Yok. Yeni yüzyılla birlikte sanat anlamında da güzel bir çağa girildiği görülüyor. Çelişen bir şey var mı? Gözüme çarpmadı. Yıllardır aradığı düşünceyi bulduğunu söylüyor ama her an vazgeçebilir. O söylüyor, o vazgeçebilir. Herhangi bir çelişen ifade yok. Yaşamaktan yorgun düşmüş bir insana benziyor. Tanıyor musun? Yine yok. O zaman bir de B'ye bakalım. Tiyatro başarılı olmak istiyorsa kesinlikle halkın desteğini yanına alabilir. Şimdi kesinlik %100 olmalı. Alabilir diyor. Bu bir ihtimal. Şimdi ihtimalle kesinlik yan yana gelemez. Gelirse çelişen ifadeler olur. O yüzden doğru cevap B. Çelişen sözcük burada var. Bulduk mu? Bulduk. Şimdi üçüncü soru gelsin. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerin hangisiyle giderilebilir diyor. Anne ve baba çocuklarıyla sürekli ilgilenmeli. Birinci cümle. Öğretmenine durumunu sormalıdır. Şimdi dedik ki bir bağlı sıralı cümle varsa o zaman bir şey eksiktir, bir öge eksiktir. Direkt buna odaklan. Yani sıralı bağlı cümle karşındaysa anlamsal bozukluktan ziyade yapısal bozukluklara, bir şeyin eksikliğine daha fazla dikkat etmen gerekiyor. Ki bak gözüme çarptı. Şimdi anne ve baba çocuklarıyla sürekli ilgilenmeli. Tamam, yüklem. Kim ilgilenmeli? Anne baba. Kiminle? Çocuklarıyla, edat tümeci. Nasıl? Sürekli. Şimdi ikinci cümleye geçtik. Öğretmenine durumunu sormalı. Sormalı yüklem. Kim sormalı? Anne ve baba. Ortak bir özne. Burada bir sıkıntı yok. Kime sormalı? Öğretmenine. Peki yani kimin sormalıdır durumunu? Şöyle bir şey çıkıyor. Yani öğretmenine durumunu sormalıdır. Kimin durumunu? Cevap alamıyorum. Dikkat ediyorsanız durdum zaten burada.
Kimin durumunu sormalı ya? Ortada bir şey yok. Yani o zaman ne eksik? Durumu sözcüğünden önce onların ifadesi getirilmeli. Yani onların durumunu sormalıdır demesi lazım. Neyi sormalı? Onların durumunu. Ama sadece durumu kalırsa mesela neyi sormalı? Durumunu. İyi de neyin durumunu? Hava durumu mu? Ekonominin durumu mu? Neyi? Tabii ki çocukların durumunu ya da onların durumunu demesi lazım ki tak diye her şey otursun yerine. Dolayısıyla doğru cevap C. Bunun sebebini görmüş olduk. Şimdi gelsin dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisine bir anlatım bozukluğu yoktur diyor. Bakalım, kardeşiyle dışarı çıktı ama dışarıda bırakıp yalnız döndü. Şimdi yine ikili bir cümle. O zaman bir şey eksik. Dikkat et. Dışarıda bırakıp yalnız döndü. Kimi dışarıda bırakıp? Kardeşiyle dışarıda bırakıp. Olmuyor. Onu ya da kardeşini demesi gerekiyor. Gördün mü? Nesne eksik. Ele. Serkan Bey derneğimizin üye ve ikinci başkandır. Serkan Bey derneğimizin ikinci başkanıdır. Bir kere uymuyor. İkinci başkanıdır. Hatta üyesi ve ikinci başkanıdır. Ek eksik. Dolayısıyla anlatım bozukluğu var. Evden erken çıkabilirsem arkadaşıma uğrayabilmeyi düşünüyorum. Evden erken çıkabilirsem arkadaşıma uğrayabilmeyi düşünüyorum. Bak şimdi uğrayabilmeyi düşünüyorum. Yani bu bir ihtimal. İhtimali düşünüyorum. Yani şöyle olması gerekiyor. Uğramayı düşünüyorum demesi lazım. Zaten uğrayabilmek bir ihtimal. Sen de düşünüyorsun bu ihtimali. O yüzden neden uğrayabilme yani ihtimal düşünüyorsun ki? Önce de ki uğrayacağım ya da uğramayacağım. Şöyle demen gerekiyordu. Uğramayı düşünüyorum. O zaman bir ihtimal. Ama uğrayabilmeyi zaten ihtimal. Düşünüyorum zaten ihtimal. Dolayısıyla bu çelişiyor. Eledik bunu. Beklediğim yardıma sonunda kavuştum ama içime sinmedi. İçime sinmeyen ne? Beklediğim yardıma mı? Hayır. Yardım içime sinmedi demem lazım. Dolayısıyla eksiklik var, anlatım bozukluğu var. Bugünlerde ne şiir okumaya ne de resim yapmaya vakit buluyorum. Bugünlerde ne şiir okumaya vakit buluyorum ne de resim yapmaya vakit buluyorum. Herhangi bir problem gözüme çarpmadı. Doğru cevap D seçeneği. Şimdi gelsin 5. soru. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözün cümleden çıkarılması cümlenin anlamını değiştirmez diyor. Güzel bir soru. Hemen baktık. Bundan sonra onun yapacaklarına katlanamayacağım. Şimdi çıkar bunu. Onu çıkardık. Bundan sonra yapacaklarına katlanamayacağım. Kimin? Senin yapacaklarına mı? Onun yapacaklarına mı? Anlam belirsizliği var. Yani anlam değişti. Partimizin olağan kurultayını yerel televizyonlar sunacak dersem. Şimdi canlı sunması farklı bir şey, sunması farklı bir şey. Anlam değişti mi? Değişti. Kendine özgü üslubuyla kısa sürede ünlü olmayı başardı. Kendine has bir üslubu var. Çıkar kendine özgü üslubuyla kısa sürede ünlü olmayı başarmıştı. Özgü üslubu iyi de neye özgü? Eksiklik var. Anlam değişti. Kardeşime her konuda yardım ettim, destekledim. Bak bir anlatım bozukluğu meydana geliyor. Kimi destekledim?
Onu destekledim demem gerekiyor. Şimdi çıkar bunu. Destekledim. Kardeşime destekledim. Olmuyor ki. Dolayısıyla bu da gitti. Mektuplarımı teker teker okudum ve sonra eski yerine koydum. Şimdi onları siliyorum. Mektuplarını teker teker okudum ve sonra mektuplarını eski yerine koydum. Anlam değişti mi? Değişmedi ve anlatım bozukluğu meydana gelmedi. O yüzden doğru cevap B seçeneği. Ve şimdi şu kitaptaki soruları bitirdik. Hemen sayfa 117 açıyoruz. Dil bilgisinden soru çözmeye devam ediyoruz. Evet, sorular karşımızda. Hemen ilk soruya yaklaşıyoruz. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse anlatım bozukluğu meydana gelir diyor. Bakalım. Geçmiş zamanda pek çok yazar içinde bulunduğu dönemi yaşanır hale getirmeye çalışıyor. Peki neyi yaşanır hale getirmeye çalışıyor? Geçmiş zamanda pek çok yazar içinde bulunduğu dönemi. Tamam, şunu. Bir an önce değiştirmek istiyor. Neyi değiştirmek istiyor? İçinde bulunduğu dönemi. Anlam bozulmadı. Yani bağlı ya da sıralı cümle oluşturuyoruz. Ve bakıyoruz ortak öge uyuyor mu uymuyor mu? Geçmiş zamanlarda pek çok yazar içinde bulunduğu dönemi eserlerinde anlatıyor. Neyi anlatıyor? İçinde bulunduğu dönemi. Bu konuda seçici davranıyor. Hangi konuda? İçinde bulunduğu dönem konusunda. Zaten bu konuda derken bunu ifade ediyor. Bir problem yok. Peki fazlasıyla eleştiriyor. Neyi? İçinde bulunduğu dönemi uyuyor. Olumsuzlukları topluma aktarıyor. Herhangi bir problem yok. İçinde bulunduğu dönemi güzelleştirmeye çalışıyor. Katkıda bulunuyor. Şimdi bak burada duracağız. Burada sıralı cümle var. Şimdi soruyorum. Neye katkıda bulunuyor? Cevap yok. Ona katkıda bulunmaya çalışıyor demesi gerekiyordu. Yani bir dolaylı tümleç eksikliği var. O yüzden doğru cevap D. Eğer D gelirse bir anlatım bozukluğu meydana gelmiş oldu. Şöyle bakalım. Geçmiş zamanda pek çok yazar içinde bulunduğu dönemi antidemokratik buluyor. Yaşanmaz hale getirenleri eleştiriyor. Peki neyi yaşanmaz hale getirenleri eleştiriyor? İçinde bulunduğu dönemi. Uyum var. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama gördüğünüz gibi D'de dolaylı tümleç eksik. O yüzden doğru cevap D seçeneği. Şimdi gelsin ikinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır diyor. Hemen bakıyoruz. Yapılan ikazlara aldırış etmeyen sürücülerin gerekirse ehliyetlerine geçici bir süre el konulacak. Neye el konulacak? Ehliyetlerine. Bir sıkıntı yok. Zaten şimdi dolaylı tümleç eksikliyorsa, nesne eksikliyorsa, yüklem eksikliyorsa, özne eksikliyorsa o zaman ikili cümlelere bakmak daha doğru olacaktır. Tek bir cümle var. Burada bunun cevap olma ihtimali çok çok az. Onu söyleyeyim. Araç kullanırken telefonla konuştuğu tespit edilen şoförlere ceza kesilecek. Kime? Şoförlere dolaylı tümleç var. Bugün yola çıkmadan evvel karayollarını aradım ve yol durumu hakkında ayrıntılı bilgi aldım. Tamam. Şimdi bakıyoruz. Bugün yola çıkmadan evvel karayollarını aradım. Aradım yüklem. Kimi aradım? Karayollarını. Tamam. Yol durumu hakkında ayrıntılı bilgi verdim. Bak ikili bir cümle. Yol durumu hakkında ayrıntılı bilgi aldım derken kimden aldım? Karayollarını aldım. Olmuyor ki. Onlardan ya da karayollarından aldım demem gerekiyordu. İşte demedim için kimden sorusunun cevabı olmadığı için burada dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu var. İşaretledik. Şimdi gelsin üçüncü soru.
Aşağıdaki karşılıklı konuşmaların hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır diyor. Sana verdiğim notları kontrol edebildin mi? Bak akşama biter sanıyorum. Şimdi ediyorum ve akşama da biter demek istiyorum. Bir sıkıntı yok. Peki uçağa yetişebildiniz mi? Kalkmasına 10 dakika kala yetiştik diyor. Bir problem yok. Sipariş verdiğiniz fidanlar geldi mi? Geldi ama henüz ekmedik. Şimdi bak burada dur. Fidanlar ekilmez. Tohumlar ekilir. Fidanlar, ağaçlar dikilir. Tamam. Fidanlar dikilir. Dolayısıyla ekmek yanlış, bir anlatım bozukluğu var. C'yi işaretliyoruz. Tarlayı ne zaman suluyorsun? Gün aşırı. Yüksek lisans Türkiye'de mi yapacaksın? Daha karar vermedim. Buralarda problem yok ama fidan, tekrar söylüyorum, ekilmez. Fidan dikilir. Tohum ekilir. Unutma. O zaman gelsin dördüncü soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde eş anlamlı sözcüklerin bir arada kullanmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yapılmıştır? Kış yavaş yavaş dağdan çayırlara, tütün aranlarına, köye, ıssız tarlalara, ağır ağır bağlara indi. Şimdi bak diyor ki yavaş yavaş dağlardan çayırlara, tütün aranlarına, alanlarına olması gerekiyor. Köye, ıssız tarlalara ya da belki tütün aran diye bir kavram vardır bilmiyorum. Bağlara indi demem doğru olacaktı. Yani yavaş yavaş bağlara indi. Bunu da karşılıyor. Ama zaten yavaş yavaş sonra ağır ağır. İyi de eş anlamlı neden kullandık ki? Bir tanesini kullansam yeterli olacaktı. Şu ağır ağırı silecektim. Ne diyordu? Eş anlamlı sözcüklerin bir arada kullanmasından kaynaklı bir anlatım bozukluğu vardır. Bir de var. O yüzden doğru cevap Adana olacak. Şimdi gelsin 5. soru. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bana anlattığı her şey aynen olduğu gibi öğretmene de anlatmış. Bakalım bana anlattığı her şey aynen olduğu gibi öğretmene de anlatmış. Buradaki problem ne? Her şeyi aynen olduğu gibi. Zaten aynen olduğu gibi birbirini karşılıyor. Neden ikisini bir arada kullanayım ki? Bir tanesinden biri gereksiz. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Bunlardan bir tanesini siliyoruz. Yani gereksiz sözcük kullanmış. Nerede? Bakıyoruz. E seçeneğinde gördük. İşaretledik ve gelsin 6. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi zamiri kullanılmaması anlamda belirsizliğe yol açmıştır? Hemen bakalım. Hiç bilmediğiniz bir şehre gittiğinizde ilk işiniz iyi bir otel bulmak olmalı. Var mı? Gözüme bir şey çarpmadı. Bu genellikle hani ihtiyar adamı vesaire örnekleri var ya, orada ortaya çıkıyor. Yani kullan ki bir belirsizlik olmasın. Arkadaşlarla işten çıktığımız esnada ağır bir kaza geçirdiğini öğrenince hemen olay yerine koştum. Şimdi dikkat et. Ağır bir kaza geçirdiğini öğrenince. Şimdi senin mi onun mu? Bak dikkat et. Arkadaşlarla işten çıktığımız esnada onun ağır bir kaza geçirdiğini öğrenince hemen olay yerine koştum. Senin ağır bir kaza geçirdiğini öğrenince hemen olay yerine koştum. X'te oluyor. Yani burada bir şahıs zamiri kullanılmadığı için anlam belirsizliği ortaya çıkmış. O yüzden doğru cevap B seçeneği. Şimdi gelsin 7. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlama yanlışından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır?
Hemen baktık. Modern eserlerde yazar anlatımının tek düzeleşmesine direnmek için yazarlığın verdiği ayrıcalıkları kullandığı biliniyor. Tamam. Peki şöyle bakalım cümleye. Modern eserlerde yazar yazarlığın verdiği ayrıcalıkları kullandığı biliniyor. Uyuyor mu? Uymuyor. Çünkü bir şey eksik. Orada ek eksik. Bak tekrar bak. Modern eserlerde yazar nokta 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 yazarlığın verdiği ayrıcalıkları kullandığı biliniyor. Olmuyor. Şöyle demem gerekiyordu. Modern eserlerde yazar yazarlığın verdiği ayrıcalıklarını kullandığı biliniyor demem gerekiyordu. Yani şuraya ek getireceğim. Neyi biliniyor? Yazarlığın verdiği ayrıcalıkları kullandığı olması lazım. Yoksa ayrıcalıkları kullandığı olmuyor, uymuyor dikkat edersen. Burada bir hata var. Dolayısıyla tamam hatasını bulduk. Bundan kaynaklı bir anlatım bozukluğu giderilmiş oldu. O zaman 8. soru gelsin. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdaki değişikliklerin hangisiyle giderilebilir diyor. Gelecek hafta havalar iyice ısınacak. Kuraklık konusunda yaşanabilecek tehlikelere karşın çiftçilerin oldukça dikkatli olmaları gerekiyor. Şimdi bakalım. Gelecek hafta havalar iyice ısınacak. Kuraklık konusunda yaşanabilecek tehlikelere karşın çiftçilerin oldukça dikkatli olmaları gerekiyor. Şimdi karşın bir şey var. Buna rağmen devam etme gibi bir anlam vardı. Tamam, mesela hani ne diyoruz? Daha önceki derste de söylemiştim. Dünkü derste ifade etmiştim. Akarsuyun akıntısına karşın o zirveye ulaştı ya da 100 metre ilerledi. Bak bir zorluk var. Buna rağmen şöyle yap anlamı vardır. Şimdi burada şuna diyor. Tehlikelere karşı çiftçilerin oldukça dikkatli olmaları gerekiyor demesi lazım. Karşın farklı bir şey, karşı bambaşka anlam katar. Dolayısıyla karşın yerine karşı sözcüğü getirmeli. Hata burada işaretledik. Gelsin 9. soru. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerin hangisinden kaynaklanmaktadır? Herkes onun hazırlanan bu projede azımsanmayacak bir çabası olduğunu biliyordu. Şimdi azımsanmayacak kelimesinin üstünde durmak istiyorum. Azımsanmak sayısal bir veriyle ilgili olur, tamam mı? Yani sen projede onun çabasını küçümseyebilirsin, azımsamazsın. Ama mesela işte evin fiyatını azımsarsın. İşte ne diyelim, arabanın yaktığı yakıtın maliyetini azımsarsın. Yani böyle sayısal bir şeyle ilgili azımsama olur. Az, ölçülebilen bir şey. Ama sen burada onun çabasını küçümsersin. Dolayısıyla ne olmuş? Yanlış anlamda sözcük kullanmasından kaynaklı bir anlatım bozukluğu meydana gelmiş diyoruz. Ve şimdi gelsin 10. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde duruluk ilkesine uymamaktan kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Duruluk ilkesi şudur, unutma, gereksiz sözcüğün kullanılmamasıdır. Dünkü derste söylemiştim. Yani gereksiz sözcük demek yerine duruluk ilkesiyle senin kafanı karıştırmaya çalışır. Hemen bakalım, Tanzimat döneminde yazılmış şiirler ve romanlar üzerine bir yüksek lisans tezi hazırlayacakmış.
Gereksizlikle ilgili bir şey var mı? Yok. Sanırım bugün Ahmet'in doğum gününe gitmeyi unuttu herhalde. Zaten kulağımı tırmaladı bak. Kulağımı tırmaladı. Nasıl tırmaladı? Sanırım nokta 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 herhalde. Sanırım herhalde. Zaten ikisi aynı anlamı veriyor. O zaman sanırım bugün Ahmet'in doğum gününe gitmeyi unuttu. Ya da bugün Ahmet'in doğum gününe gitmeyi unuttu sanırım. Ya da herhalde demesi doğru olacaktır. Dolayısıyla bunu burada bulduk. Şimdi gelsin 11. soru. Aşağıdakilerin hangisi bir anlatım bozukluğu vardır diye sormuş. Tarlada oldukça yorulmamıza rağmen başladığımız işi bitirme düşüncesiyle çalışmaya devam ettik. Bir şey gözüme çarpmadı. Toplantı sırasında genç adam söz almak için ayağa kalktı ve genç adam tartışılan konuya açıklama getirdi. Herhangi bir problem yok. Zaten ikili bir cümle olunca ben şeye bakıyorum. Dolaylı tümleç var mı, özne var mı, uyuyor mu vesaire. Uyuyor zaten. Sınav gittikçe yaklaşıyor. Böyle bir dönemde öğrencilerin heyecanı artması bence oldukça normal. Sınav gittikçe yaklaşıyor. Böyle bir dönemde, tamam. Hangi dönemde? Mesela artması nerede yüklem onu bulacağım. Normaldir. Ne zaman normaldir? Böyle bir dönemde. Bir problem yok, gözüme çarpmadı. Ardahan'a gitmeyi göze alamıyordu ama bir yandan da gitmenin planlarını yapıp duruyordu. Nereye gitmenin planlarını yapıp duruyordu? Mesela Ardahan'a. Bak dolaylı tümleç bunu da karşılıyor. Görüyor musunuz? İkili bir cümle ama nereye gitmenin planlarını yapıp duruyordu? Ardahan'a. Yani ortaklık söz konusu. Tamam, burada da bir problem yok. Özel eğitim kurumlarına yapılan iş başvurularında bizden son öğretim durumunu gösteren bir belge isteniyordu. Gözden kaçabilir ama öğretim belgesi değil, öğrenim belgesi olması gerekiyor değil mi? Öğretim durumu değil. Tekrar söylüyorum. Öğretim durumu değil, öğrenim durumu olması gerekiyor. İşte yanlış sözcük kullanılmış. Bundan kaynaklanan bir anlatım bozukluğu söz konusu. 12. ve aynı zamanda evet son sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Babamlar bu konuyu tartışmanın gereksiz olduğunu söylüyor. Bir şey gözüme çarpmadı. Namık Kemal Türk Edebiyatı'nın en önemli yazarlarından biridir. Bir şey çarpmadı. Ömrü İstanbul'un sahaflarında geçmiş biriydi. Ama bundan şikayet etmezdi. Kim? O etmezdi. Neyden etmezdi? Bundan ortak ve sıkıntıya düşen bir öge yok. Eledik. Kelime haznemiz duygularımızı ifade etmede bazen yetersiz kalıyor. Herhangi bir şey yok. Şair görkemli ve gösterişli bir kitap ortaya çıkarmış. Hemen burada gözüme çarptı. Görkem, gösteriş aynı şey. Dolayısıyla gereksiz sözcük kullanmış. Bunlardan bir tanesini silmeli. Ya görkem ya da gösterişli kalacak. Dolayısıyla anlatım bozukluğu E seçeneğinde görmüş olduk ve böylelikle biraz hızlı gittik. Anlatım bozukluğu daha temel ve hani sorulma ihtimali daha az bir konu olduğu için biraz daha böyle hatalara odaklandık. Güzel sorular vardı ve bu sorularla bilgilerimizi pekiştirdik. Ama sen tabii ki burada bitirmiyorsun. Soru çözmeye devam ediyorsun. Şunu da söyleyeyim. Bu kitaptaki tüm soruların çözümleri zaten üstteki QR koddan ulaşılabilir durumda. Çözersen, hatta eline başka kaynak vardır. Mutlaka anlatım bozukluğu ile ilgili soru çözmeye devam ediyorsun. Birkaç tane daha test çözersen bu konu iyice zihnine oturacak diyorum. Evet, 32. günde tamamladık efendim.
Artık önümüzde 4 gün kaldı. Bu 4 günde sözcükte anlam ve cümlede anlama bakacağız ve sorular çözeceğiz. Bu şekilde 36 günlük kampı bitireceğiz. Hüzünlendim bir an. Ama bir yandan da mutluyum. Çünkü netlerimizin yükseldiğini göreceğiz. Hem paragraf kampı hem de Türkçe kampından sonra. Öyleyse bana müsaade. Bir sonraki günde 33. günde görüşürüz. Kendine iyi bak.
And I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it.